Allah razı olsun da dayımın da eti ne budu ne.
Hem çalışıp hem okumak çok zor biliyorum ama artık onlardan sana fayda yok gibi düşünsen daha iyi olur hayatım.
Keşke bir yolunu bulsam da benim onlara faydam dokunsa. Üf, annemin kötü patronu tam işten çıkaracak zamanı buldun yani.
Kızlar, e hadi gidiyoruz biz.
Sen de mi işten kovuldun yoksa?
Yok evden. Ev arkadaşım olacak o züppelerle kavga ettim. Evsizim yani. E zam da alamayacağıma göre bayağı İstanbul'un en ucuz evini bulmak zorundayım.
Günaydın.
Vallahi pek aydın bir gün değil usta ama.
Hayırdır?
Ah. Ya bir kişi mi açmaz telefonlarımı be? Babamla olanları duyup beş kuruşsuz kaldığımı anladılar tabii. Ah ulan ah. Ben de bunları adam sanırdım.
Takma kafana be Ateş Bey oğlum. Bunlar babandan çekinmişlerdir, ürkmüşlerdir. Peki sen ne yapacaksın? Hı? Düşündün mü?
Hem de bütün gece. Gel sana nereden başlayacağımı göstereyim.
Nereye?
Gel sen bir gel. Gel.
<laughs> Allah Allah.
Babam her şeyimi elimden alabilir ama şampiyonluklarımı alamaz. Usta gerekirse kapı kapı dolaşır, babamdan korkmayan bir sponsor bulurum. Ne diyorsun?
Aç bakalım şu kapıyı.
Ay, kendi adresini tarif edemeyen bir emlakçı için İstanbul'un öbür ucuna geldim resmen.
Önüne baksana bayan.
Ne yapıyorsun? Ara sokakta böyle çıkılır mı? El kol yapma.
Fena mısın ya?
Yürü git. Allah Allah. Öf.
Geldin mi? İş bilmez dingil.
Dingil mi?
Ya çok pardon ben siz... Yok artık.
Bence de.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Öyle bir manyaklık yapmayacağım kesin de ben de bir bayan olarak şoktayım.
Hayır yani kafayı nereye çevirsem orada bitiveriyorsun da ben de bir insan olarak artık sana nasıl hitap edeceğimi şaşırdım ablacığım.
Ablacığım mı?
Mantı yemeye mi geldin annem sen? Dur dur. Annem mi? Ha?
Abartma canım. O kadar şaşırmıyorum artık.
Ne abartma, ne diyorsun ya? Niye geldin sen?
Vallahi nazik bir insanla, naziği de geç. Ben bir insanla muhatap olmayı çok isterdim mesela.
Ne diyorsun kızım sen?
Bak yine.
Sende bir idrak problemin var.
Senin kadınlarla konuşamama problemin gibi mi?
Allah'ım sabır ver ya.
Amin. Ülkemizdeki bütün kadınlara inşallah.
Kızım niye geldin sen buraya? Ne istiyorsun?
Emlakçı Muhsin Bey'i arıyorum ben.
Tam çık. Yürü git.
Ya gerçek aşksan?